Üçüncü bölümde devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar bir önceki bölümü biraz tekrar edecek gibi olacağız ama üstüne de bir iki tane şey ekleyeceğiz. Bölüm başlığımız temel yapılandırma. Temel yapılandırma için de yine entry output ayarlarına bakacağız. Mod ve DevTool ayar, ayarlarını inceleyeceğiz. Burada development production kavramını daha önce değinmiştik ancak ayrı dosyalar üzerinde tekrar değiniyor olacağız. İlk olarak öğreneceğimiz şey ise source maps nedir ve geliştirme ortamında nasıl kullanılır, buna değineceğiz. Bir de watch modu kullanacağız. Tabii öncelikle bir GitHub tarafına gidelim. Orada en son nasıl bir güncelleme yaptım sizlere onu aktar sizlere de onu aktarmış olayım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle, bizim normalde birinci videomuz zaten ilk video e, sıfır olarak adlandırdığımız müfredattı. Birinci videoda sözel olarak bahsettik. Herhangi bir işlem yapmadık. İkinci videoda da iki branch şeklinde oluşturdum. Yani iki diye adlandırdığımız şey bizim üçüncü videoya aslında atıf. Ancak numara olarak baktığımız zaman YouTube'da da iki olarak göreceksiniz. Webpack kurulumu ve ilk proje şeklinde bir branch adı verdim. Burada readme dosyasını doldurdum. Tabii bunu birden başlatmış bulunduk ama değiştirmeyi de düşünmüyorum açıkçası. Her videoda da bu kadar detaylı içerik yazar mıyız? Orası da tartışılır. Ama doldurmaya çalışacağım. Kurs faili kısmında şuradaki About'un altında YouTube linki var. Buraya tıkladığınız zaman zaten playlist'e gideceksiniz. Bunları birbirine linklemiş olduk. Zaten LINQ eğitiminde de aynısını yapmıştım. Burası için bilgi verdiğimize göre Visual Studio Code tarafına geçebiliriz. Şimdi şöyle, normalde biz bir dist klasörü falan çıkartmıştık ya. Kendi branch'imizi de bir oluşturalım. Şuradan hemen bir new branch deyip şuradan diyorum ki üçüncü bölümümüz webpack temel yapılandırma şeklinde olacak. Branch'imi oluşturdum. Artık bunun üstünden değişiklik yapabilirim. Ee, dikkat ederseniz şöyle bir şey var. Nasıl gösterebilirim? Biraz hafif böyle açık gri renkte yazılmış Node Modules ve dist. Bunlar bizim gitignore dosyamız sayesinde arkadaşlar takip edilmiyor. Bunları normalde çıktı dosyalarını zaten göndermememiz gerekir. Özellikle Node Modules'u. Bu dosyaları indikten sonra npm install derseniz zaten gerekli yapılandırmayı, dosya indirme işlemlerini tamamlayacaktır. Node Modules'u oluşturacaktır. Ve komut olarak da zaten npx webpack'i kullandığımız zaman dist'i de kendi çıkartıyordu. Bu genel bilgiyi tekrar verdikten sonra bunları bir temizleyeceğim. Sanki dışarıdan bunu klon etmişiz gibi size göstermek istiyorum. Böyle bir durumda npm install derim. Package.json'ım var, lock nokta json'ım da var. Bunlar zaten GitHub üzerinde olacağı için bunları referans alarak ilgili paketleri kuracaktır. Kurulum işlemi bitti. Daha sonra npx webpack diyerek veyahut package.json içerisinde bir script yazmıştık start şeklinde. Onu da kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi yine çıktıyı verecektir. Şimdi Node Modules kalsın. Dist'i tekrar sileceğim. Burada webpack config diye bir tane dosyam vardı. Şimdi ben bunu çatallandırmak istiyorum. Yani development ortamı için, production ortamı için ayrı dosyalar yapmak istiyorum. Ne yapacağım? Bir kere şu config'e şöyle dosyanın ismine sağ tıklayıp nokta dev derseniz bu development'ta geçerli olacaktır. Yeni dosya ekliyorum. Webpack config prod nokta J S dediğim zaman da production'da geçerli olacaktır. Aynı zamanda S R C'nin içerisinde index nokta J S'im vardı benim. Bunu dolduracağım birazdan. Yeni bir dosya daha oluşturacağım. Modülleri biraz daha görebilmek adına utils nokta J S diye bir tane yardımcı dosyamın olduğunu düşünün. Bunları kapatıyorum. Package.json tarafında da scriptlerimi güncelleyeceğim. Örnek veriyorum. Mesela burası build.
dev olsun. Yapılandırmayı da şöyle yapacağım. Buradaki scriptleri kullanabilmek adına. Webpack da şöyle. Webpack dersek olmaz. N P X webpack demek lazım. Çünkü biz proje bazlı çalıştırdık. Global kurmadık. Tire tire config webpack nokta config nokta dev nokta J S diyorum. Bakın dosyayı burada referans vermiş oldum. Bir önceki videoda bundan bahsetmiştim. Build prod dediğim zaman da production için çalışacak dosyayı vereceğim. N P X webpack tire tire config webpack nokta config nokta prod nokta J S. Tanımlamalarımı yaptım. Zaten paketlerimi buradan kurmuştuk daha önce biliyorsunuz. Bu tarafı da hallettikten sonra development tarafı için kullanacağımız yapılandırmaya gelebiliriz. Zaten path'imiz aynı, entry aynı, mode development'tı. Tamam, burası da aynı. Output kısmında bundle nokta J S demiştik. Dinamik olarak dirname'den direction'ı yolunu almış oluyorduk. Klasörümüz dist klasörüydü. Buraya yeni bir şey daha ekleyeceğim şimdi. DevTool şeklinde bir tanımlama daha yapıyorum. Inline source maps diyorum. Şimdi bunları neden eklediğimi daha sonra aktaracağım. Şimdilik bu şekilde yapılandırmanızı yapın. Production tarafı için şuraya olduğu gibi bir kopyalayalım. Buraya ekleyelim. Bir kere modumuzu production olarak güncelleyeceğiz. Şuradaki inline source map'i de source map olarak değiştirelim. İki tane değer alıyor gördüğünüz gibi. Bir tane daha alıyor da onu şimdi anlatmanın bir anlamı yok. Bunları bilseniz yeterli olacaktır. Hatta burası çoğul değildi. Şöyle düzeltelim. Tamam. Diğer kalan ayarlar zaten olduğu gibi kalacak. Bir şey değiştirmeyeceğiz. Şimdi index nokta J S tarafına geliyorum. Burada yapmam gereken şu. Tabii öncelikle utils'in içine bir şey yazalım. Bir tane export function'la birlikte dışarıya bir fonksiyon açalım. Bunlar JavaScript tarafı için arkadaşlar. Çok önemli değil o yüzden ne yazdığımızın. Sadece modül kavramını daha iyi özümseyebilin diye bunları yazıyorum. Merhaba, bir karşılama metni yazacağız burada. Dışarıdan isim gelsin. Örnek veriyorum. Name yapalım burayı da. Bu şekilde return etsin. Index nokta J S tarafında ise benim dışarıdan bir tane name var. Aslında bu teknik olarak bir modül olmuş oldu. Exportladığım için function. Şurayı da düzeltelim. Sanki modül gibi düşünebiliriz yani. Burayı importlamam lazım. Import greet dedim. Yani karşılayacağım şey. Import greet diyorum. Fonksiyonu dahil ediyorum. Peki nereden alacağım bu fonksiyonu? Aslında utils içerisinden alacağım diyorum. Şu dosyayı buna dahil ettim. Const name diyelim. Bir isim verelim. Mert diyelim hadi. Const greeting message dedikten sonra şöyle greet'i name'i geçerek bildirebiliriz. Console nokta log ile birlikte de greeting message diyorum. Yani bu kadar yapsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tamam, bunları da birbirine bağladık. Giriş dosyamızın bu olduğunu söyledik. Dışarıdan harici bir modül dahil ettik gibi düşünebilirsiniz. Fonksiyonu burada çağırmış olduk. Bir de bunu görüntüleyebilmek adına ne yapmak lazım? Bir H T M L dosyası oluşturalım. Orada görüntüleyelim. Dev server'ı kurmadık daha. O yüzden bunu manuel göstereceğim. Yani şöyle index H T M L diyelim. Burada da şöyle ünlemle birlikte dosyamızı oluşturabiliriz. Şuraya da webpack beş yazalım hadi. Bir H bir tag tagımız olsun. Merhaba webpack beş diyelim. Şurada da script dosyamı S R C şeklinde dahil ediyorum.
Dışarıya ne gelecek? Aslında bir bundle nokta J S gelecek. Gerçi ben bunu S R C'nin içinde oluşturmayacaktım. Yanlış oldu. Dist'in içinde oluşturacağım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunu normalde Webpack'e biz plugin ekleyerek otomatik oluşturtacağız S R C'den buraya. Ama şu an onu göstermediğim için ve gereksiz bir bilgi olacağı için şu anda dist klasörünü ben oluşturacağım. H T M L'i de onun içerisine aktaracağım. Şöyle dist diyorum. H T M L'i de geldim buraya taşıdım. Bundle.js'in buraya oluşacağını biliyorum çünkü yapılandırmada ben verdim. Bundle.js buraya gelecek. E, tabii bunu ayağa kaldırmak lazım. Bunu da Open with Live Server'la kaldırıyorum ayağa. Bakın gördüğünüz gibi burada ayağa kalkmış oldu bu H T M L dosyası. Bu bir eklenti Live Server. Eklentiler kısmından kurabilirsiniz. Onu da göstermiş olayım. Dediğim gibi bunları daha sonra Webpack'in kendi içinde hallediyor olacağız. Dev server'ında hallediyor olacağız. Bu kadar ayarlama yaptık, yapılandırma yaptık. E ne yapacağız? E bunu bir çalıştırmak lazım. Nasıl çalıştıracağız? Package.json'da biz burada scriptler tanımlamıştık. N P M build dev dersem eğer, tabi N P M run build dev diyeceğiz. Bakın buraya bundle.js'i oluşturdu. Ve source mapping U R L'ini de base altmış dört olarak inline buraya ekledi. Şimdi buradaki inline'ın ne olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Inline source map dediğim zaman oluşturulan bundle.js'in içerisine source map'i base altmış dört olarak gömüyor. Eğer birazdan göreceğiz, production olarak çıkartırsak da source map şeklinde buraya yazdık ya, onu da ayrı dosya olarak çıkartacak. Peki source map'in ne işe yaradığını nerede göreceğiz? Birazdan şimdi H T M L tarafını ayağa kaldırdığımız için görüntülüyor olacağız. Bundle.js'in benim buraya geldi mi? Geldi. Burada da bundle.js olarak dahil ettim mi ben bunu? Ettim. Network kısmını F on iki ile açıyorum. Şöyle bir genişletelim arkadaşlar. Network'e geldim ve sayfayı bir yenileyelim. Bakın buraya bundle.js dosyam geldi benim. Konsola baktığım zaman merhaba Mert'i de görüyorum. Yani başarılı bir şekilde import edip tek dosya haline getirmiş. Dikkat ederseniz ben burada e, şey yapmadım. Yani iki tane dosya falan dahil etmedim. İkisini birleştirdi. Bundle olarak buraya çıkarttı. Onu sadece buraya dahil etmiş oldum. İçeriğine baktığım zaman da dikkat ederseniz ki burada bütün detaylarıyla birlikte görüntüleyebiliyorum. Çünkü development ortamındayım. Buradakini aldığı gibi olduğu gibi gösteriyor aslında. Konsol tarafına gittiğim zaman da şunu görüntülüyorum. Bakın index nokta J S diyor. Ben source map'i kullandığım için bu kadar net bir şekilde index nokta J S altıncı satırda diye gösteriyor. Açık açık görüntüleyebiliyorum. Aslında bu tehlikeli bir şey. Neden? Çünkü development ortamındayken ben bunları görmek isterim. Debug yaparken konsola yazdıracağım. Bunları görmek isterim. Ancak production ortamında arkadaşlar bunu göstermemek lazım. Source map'lerin disable olması lazım. Enable kesinlikle olmaması lazım. Buraya dikkat edin. Dahil edilen aslında bundle edilmiş bizim dosyamız vardı ya. Bunun karşılığını ben burada görebiliyorum. Source map yaptığım için. Geliyorum şimdi şu tarafa. Bir de bunun prod tarafını görelim. Kullanacağım kod ne peki?
N P M run build prod olacak. Prod olarak bir çıktı alalım. Bakın bundle.js çıkarttı. Bu kadar kısa. Orada da yazdığımız şey kısa. Minify etmiş oldu. Düzenleyip tek satıra indirdi. Arrow function falan da kullanmış gördüğünüz gibi. Browser'ın versiyonuna göre bunları tabii ki eski bu tarayıcılara uyumluluk falan yapabiliyorsunuz. Onlar da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi source mapping U R L'ine baktığımız zaman bundle.js map diye bir tane dosya çıkartmış. Yani mapping'i aslında ayırmış oldu. Ayrı bir map dosyası olarak görüntülüyorum. Tarayıcıya geldiğim zaman, bunu yenilediğim zaman network kısmında ben yine bundle.js göreceğim. Konsol tarafında da bunu gördüm ya. Şuradan indekse geçtim. Sources kısmında bakın yine ayrı şekilde görüyorum. Aynı mantıkla ben şunu yapsaydım eğer, bundle.js'i için map dosyasını oluşturdu ya. Eğer map dosyası olmasaydı ne olurdu? Map dosyasını kaldırıyorum ve sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Merhaba Mert'i görüyorum. Bakın ben burada neyi görüyorum? Bundle.js'i görüyorum. Yani tek dosya. Kaynak dosyalarım görmüyorum. Nereden parçalanmış, ne nereye dahil edilmiş görmüyorum. Bunları da daha da e, minify edip daha da anlam, anlamsızlaştırmak mümkün. Daha sonra değineceğiz o kısımlara. Diğerini de inline yaptığım için bundle.js'in içinden gidip bunu silemem haliyle. Ama dist'in içinde development ortamında çalışırken source map'i bu şekilde uçurursam dist'te yayını aldığımda da görüntüleyemeyeceğim haliyle. Umarım çok karışık olmuyordur. Burada inline source map değil de genelde bunu bu şekilde kullanırlar. Daha şunu da şöyle kopyalayıp açıklama satırı yapacağım. Burada yapabiliriz herhalde diye düşünüyorum. Evet, şuradaki source map'i aldım. Bunun yerine ekledim. Daha demin yapmış olduğum prod için çıkarttım ya. Prod için normalde denedim ben. DevTool'da source map'i çıkartmamak lazım dedim. Production ortamında. Açıklama satırı yapıyorum. Buraya geldim. Source map'i bir de buradan tekrar deneyeceğim. Dev diyorum. Yukarı ok tuşlarına basarak terminalde geçiş yapabilirsiniz. Bakın bundle.js'i tekrar çıkarttı. Niye source map dedim? Inline source map demedim. Bunun içinde değil de ayrı dosya olarak çıkartmış oldu. Development ortamındayım. Bu nedenle ben buradan index nokta J S içerisinde olduğunu bunu görüntüleyebiliyorum. Eğer şunu yapsaydım. Mesela utils nokta J S'in içinde de burada return ettim ya. Return etmeden önce burada da bir console log yazalım. Deneme iki falan bir şeyler yazalım. Örnek veriyorum. Tekrar bunu dev ortamında oluştur diyorum. Dosyaları tekrar oluşturdu. Geldim buraya. Merhaba Mert'i görüyorum ama dikkat edin. Deneme ikiyi de görüyorum ve utils nokta J S'ten geliyor diyor bana. Source dosyasıyla birlikte görmüş oluyorum. Yani source map bunun için kullanıyor kısacası. Aynı durum C S S tarafında da S C S'de de geçerli bu. JavaScript'te de geçerli. Bunu webpack ayarından bunu bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. DevTool'da bu şekilde bunu kullanabiliriz. Dediğim gibi production ortamı için DevTool'da source map'i falan oluşturmasın. Hatta oluşturup oluşturmadığını tekrar görelim. Prod olarak çıkart diyorum. Source map DevTool kısmı kapalı. E, tabii şöyle yapalım. Şunları bir uçuralım. Şöyle çalıştıralım. Source map'in gelmemesi lazım. Evet, bundle.js geldi. Bakıyorum. Burada görüyorum ama bundle.js içinde diyor. Yani bana ayrıca S R C kaynak dosyalarını vesaire göstermemiş oluyor. Tekrar buraya geldim. Özellikle development tarafında kullanmamız gereken bir şey daha var. O da arkadaşlar watch.
parametresi. Yani ne demek istiyorum? Şöyle watch true dersek eğer, aslında bu watch'u buradan almaması gerekir diye hatırlıyorum ama şöyle yapılandırma dosyasını alması lazım. E, bunu dev ortamında çalıştırırsam ben hala bunun aktif olduğunu görebilirim. Yani şurada bir değişiklik yaparsam, deneme iki dersem, kaydedersem, bakın kaydeder kaydetmez bir kere daha compile etti. Geri aldım, kaydettim, bir kere daha compile etti. Yani bu ne demek oluyor? Development tarafında watch parametresiyle kullanırsam yapılandırmayı tek seferde çıkartmıyor. Habire ben o zaman gidip buradan terminalden bunu tetiklemek zorunda değilim. Her seferinde dışarıya çıktı alacaktır. Şurada gördük ama bir de çıktısını görelim. Deme, deneme iki dedim ya, kaydettim. Bakın çıktı falan almıyorum. Bundle'ın değişmiş olmasını bekliyorum. Sayfayı yeniledim. Deneme yirmi iki gözüküyor. Tekrar buraya geri aldım ve bir daha kaydettim. Çıktıyı verdi. Gördüğünüz gibi burayı da refresh atmış oldu, yenilemiş oldu. Watch parametresi de bu iş için kullanılıyor. Şimdi temel yapılandırma konusunda anlatacaklarım bu kadardı. Yine detaylı bir video oldu. Temel yapılandırma diyoruz ama bunları algılamak çok önemli. Yani production'a çıkmış uygulamalarda ben şu modun production olup da DevTool'u source map olarak bırakanları gördüm. Bütün kaynak kodlar alenen açık ortada. Burada da açık ortada diyeceksiniz ama e, bu kadar nokta atışı bir şey yok. Development'ta olduğum için şu an tabii ki göreceğim ama daha demin ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bundle'ladığınız zaman source kısmında burada da açıkta görüyorsunuz. Ama isterseniz bunları daha da minify ederek anlaşılması daha güç bir hale getirmeniz elbette mümkün. Şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. C T R L C Y dediğiniz zaman buradaki e, watch'u durdurabilirsiniz. Ya da yeni bir terminalde işiniz varsa terminal açıp devam edebilirsiniz. Onu da eklemiş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.